Efendim merhabalar. Tekrar sizlerle birlikteyiz ve ilkini yaptığımız, ilkiyle merhaba dediğimiz programımıza devam edeceğiz. Hemen yanı başımızda yine ilk programımızı takip edenler hatırlayacaklar hemen. Tuğrul İnançer hocamız var. İnsanla başlamıştık hatırladığınız üzere. Bugün yine insan için çok önemli bir kavramla devam edeceğiz. Hürriyet veya özgürlük kavramıyla. Evet, siz muhtemelen hürriyeti kullanmayı tercih edersiniz. Özgürlük de kullanılıyor ama tam karşılıyor mu falan bilemiyorum. Özellikle, affedersiniz, insan ve hürriyet.
Karşılamıyor.
Burada hürriyet kavramının siyasi, hukuki bir takım boyutları var. Ama biz özellikle insan merkezi olarak düşünüyoruz, düşünmek durumundayız. İsterseniz insanla hürriyet kelimesini yan yana getirdiğimizde neler akla geliyorla başlayalım. Sonra da hakiki manada insan nasıl hür olurla devam ederiz.
Şimdi galiba hürriyet Batı tesirinde bir fikirle formüle edilen bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinlerin insandaki tatbikatı olarak algılanıyor. Bunun adına hürriyet demezler Hayri Bey. Bunun adına başıbozukluk derler. Evet. Disiplin demek, baskı demek değildir. Terbiyenin adı disiplindir. Terbiyesizliğin adını hürriyet koymak, başıboşluğun, başıbozukluğun adını hürriyet koymak yanlıştır. Hürriyet yani hür olmak. Haksızlıklara maruz kalmayacak bir sisteme dahil olmak demektir. İnsanlar nefislerine esir oldukları zaman menfaatlerini celbetmek ve temin etmek için başkalarına eziyet ederler.
Hocam haksızlıklara maruz kalmak, kalmamak dediniz hürriyet adına. Buradaki haksızlıklara maruz kalmamaktan kastımız ne?
İşte dünya düzeni adalete bağlanmıştır. Saltanat-ı ilahi tarafından. Murad-ı ilahi böyledir. Dünyada düzen adaletle temin edilir. Allah ile kul arasında adalet olmaz. Çünkü Allah ihsan sahibidir. İhsanda adalet olmaz. Yani bana niye fıkaralık verdin? Ona niye güzellik verdin, bana çirkinlik verdin? Benim bacağım niye topal? Benim elim niye çolak? Diye kul Rabbine kafa tutamaz.
Onu hesaba çekemez.
Ben seni bu halinle imtihan ediyorum derse ne cevap vereceğiz? Hiç. Peki ona şunları şunları verdin, bana bunları bunları vermedin demek adalet zannedilir hale geliyor. Hayır. Rab'la kul arasında adalet ilişkisi yoktur. Kulların arasında adalet ilişkisi vardır. Adalete muhalefet zulümdür. Zulme maruz kalmamak hürriyettir.
Onun için mutlaka yetki sahipleri adil olacaklardır. Çok güzel bir tabiri vardır. Adaletler kuvvetli, kuvvetler adil olmalıdır.
Veya hak kuvvetten değil, kuvvet haktan gelmeli
Haktan doğmalıdır. Tabii. Şimdi hürriyetin hiçbir şeyle kayıtlı olmamak olarak mutlak manada algıladığımızda Hazreti Mevlana bunu tarif ediyor. Birçok tarifler var da bizi alakadar eden o. Malum hukukta, özellikle İslam hukukunda şahitlik yapmanın şartlarından biri hür olmaktır. Yani köleden şahit olursa eğer mutlaka iki tane lazımdır. Keza hanımlardan. Bu belki konu harici gibi gelecek ama çok genel bir yanlışlık olduğu için müsaade ederseniz bir temas edelim. İşte iki kadın bir erkek yerine geçiyor falan. Böyle bir şey yok. Yaratılış özelliklerini, Allah'ın muradını iyi anlamayanlar böyle iftira ederler. Allah erkeğe adaleti çok, şefkati az vermiştir. Kadına şefkati çok, adaleti az vermiştir. Kadın şefkatinden dolayı kendisine dahi eziyet edildiğinde, o eziyetin acısı geçip de yarın öbür gün mahkeme huzuruna çıkıldığında merhameti galip gelip canım işte ceza vermesinler yazık evladım filan diyerek adaleti örtebilir.
diyerek
Onun için iki kadın lazımdır. Bu kadının şefkatinin yüksekliğinin vurgulanmasıdır.
yarım olması falan değil.
Ama ne yazık ki bunu bir hakaret olarak kullanıyorlar. Yok böyle bir şey. Annelerin, bakın hiç baba şefkati diye bir tabir var mı? Ahalinin, yani halk irfanının çok önemli tespitleri vardır. Ve bu tespitler lisana intikal eder. Baba şefkati diye bir laf duyuyor muyuz? Ama ana şefkati diye bir laf hiç dilimizden düşmüyor. Bir büyüğümüz vardı, Allah rahmet eylesin. Patron ve müdür tarif ederken gur tavuk gibi olacak derdi.
<laughs> Evet.
Kanatları hep açık, civcivlerine hep bakacak.
Civcivleri,
Patronluk budur derdi. Amirlik budur derdi. Horoz gibi demezdi. Bakın, yani bir şefkatin ifadesinde bile hayvanın dişisi kullanılıyor. Tavuk kullanılıyor, horoz kullanılmıyor. Bu şefkatten dolayı kadın iki şahittir. Şimdi hür olması da lazım. Çünkü köle ise sahibinin emri ile, iradesi yoktur çünkü kölenin. Sahibinin emriyle yanlış ifade verebilir.
irade beyanı hür olmak.
Da sahibinin tesiri olur diye onun için de iki köle lazımdır. İslam hukukundaki şehadette. Hazreti Mevlana bu mevzuyu tabii çok aynı zamanda büyük bir fakihtir. Zaten yol başları, yani tarikat pirleri, Sadece tasavvuf alimi değillerdir. Bila istisna hepsi çok yüksek derecede şeriat alimidirler. Çünkü tabanı, zemini meşru olmayan, şeriat meşruluk demektir. Meşru olmayan bir bina üzerine yükselilemez. Tarikat şeriatın üzerinde yükselir. Bunları bilmeden konuşuyorlar. Maalesef. Şimdi Hz. Mevlana bu mevzuyu anlatırken bir tek şahit vardır diyor. Şehadeti geçerli olan. Çünkü bir tek hür vardır diyor. Biz hareket hürriyeti itibariyle gidebildiğimiz yere kadar hürüz. Bugün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde hür. Sınırdan çıkarken pasaport soruyorlar. Hürriyeti kısıtlayıcı bir şey. Efendim Gagarin'le başlayan uzay macerası, işte Ay'a gidiyorlar, Mars'a gidiyorlar. Gidebilecekleri yer daha ne? Yaratılmışlığın sonuna kadar gidebilirler. Ama Resul-i Ekrem diyor Hazreti Mevlana, Miraç'ta yaratılmışlığın da hududunu geçti.
Sidre-i Münteha.
Sidre-i Münteha'yı geçti. Yegane hür odur ve yegane sözüne inanılacak şahit odur diyor. Nereden neyi bağlıyor? İşte hürriyet budur.
Şimdi tam bu noktada özellikle bugün abd ile insanı konuşurken şöyle bir temas edip geçmiştik, daha sonraya bırakırız diye özellikle. Abdiyetle, ubudiyetle, yani kul ve köle olmakla hür olmak birbirinin zıttıymış gibi veya nasıl olacak, yani hem esir olacaksın hem de hür olacaksın gibi bir telif etmede, bu iki şeyi telif etmede zaman zaman sorunlar yaşanıyor. Öncelikle biraz bundan bahsedelim. Belki bunun yanında özellikle insan nasıl hür olur veya gerçek anlamda hürriyet, özgürlük nedir? Ben her şeyi yaparım abi, hani biraz argo tabiriyle. Ben hürüm, istediğimi yaparım tavrı bir özgürlük müdür? Yoksa öbür türlü baktığımızda esaretin bir başka biçimi olarak değerlendirilebilir mi?
Başıbozukluktur. Nefsine esir olanlar ben istediğimi yaparım derler.
İstediğini yapmış olmaz değil mi aslında? Yani nefsinin istediğini.
Çünkü bakın nefsinin istediğini yapıp da sonradan o yaptığı iş bittikten sonra memnun olan adam var mıdır? Katiyen yoktur. Bütün içki müptelaları ertesi sabah tövbe ederler. Ertesi sabah. Ama nefsi galip gelir, vakti kerahette ikindiden sonra başlar. Çünkü ya başı ağrır, ya eli tutmaz, ya şudur ya budur. Mesela bu bir, hani ben alkolik derecesindekinden bahsetmiyorum.
İptiladan dolayı.
Keyif yapanlardan bahsediyorum.
Veya hırsızlık yaptı. Kendini ancak kendinin nefsinin icat ettiği yalanların arkasına saklayarak tatmin etmeye, rahat etmeye çalışır. Ben başını yastığa koyup rahat uyuyan bir hırsızın varlığına inan.
Yani bir şekilde rasyonalize edecek onu, aklileştirecek.
Bahaneler yaratacak kendi kendine. Ama bilmiyor ki yaptığı işlerde bahanelere sığınanlar bahanelere esir olurlar. Bunun farkında değiller. Esaret o. Nefsin esirleri kendilerini hür zannediyorlar. Halbuki biz irade-i külliyenin ve irade-i cüziyenin ne olduğunu iyi bilirsek, yalnız başına yaşamak için yaratılmadığımızı bilirsek, bir cemiyet içerisinde bir fert olarak ama hem ormandaki ağaç kadar tek hem de ki o ormandaki ağaçlar gibi kalabalık yaşamasını öğrenirsek hür oluruz. Başıbozukluğun adını hürriyet koymak fevkalade yanlıştır. Hürriyetsizliği kölelik olarak algılamak fevkalade yanlıştır. Yani uyulması gerekli haklar var. Bu haklar üç başlıkta incelenebilir. Asla birbirinden kat'i sınırlarla ayrı değildir. Hukuku nefs, hukuku ibad, hukukullah. Benim üzerimde hakkım var ve benim bana borçlarım var. Benim toplum üzerinde haklarım var, toplumun bana borçları var.
Elbette.
Benim Allah üzerinde hakkım yok. Allah'ın benim üzerinde hakkı var. Ve ben bu hakları ödediğim miktarda hürüm. Nefsime iyi bakmakla, bedensel olarak iyi bakmakla.
Yani kendimize iyi bakmakla.
Ruhi olarak da emirlere riayet etmekle.
O da aslında yani kendimize iyi bakmanın bir karşılığı değil mi? Yani ruhsal anlamda düşündüğümüzde.
Tabii yükselmektir, ferahlamaktır. Sonra insanlara karşı, yani hukuku ibad, kullara karşı, o hukuka, haklara riayet etmek. Yani benim davul çalma hürriyetim vardır ama sizin de davul dinlememek hürriyetiniz vardır. Sohbetlerde bazen saçmalanır. Canım benim saçma dinlememek hürriyetim var. Ama onun da saçmalama hürriyeti var. Hak olmamasına rağmen onun saçmaladığını ilmi delillerle ortaya koymak da görevim var.
Görevler ve haklar birbirlerinin doğurucusudur. Her hak yerine getirilmek için o bir görevdir. Her görev ifa edildiğinde bir hak doğar.
Hak ve yetki ilişkisi veya sorumluluk gibi.
Aynı ama görev daha önemli burada. Şimdi hürriyetin ben ne istersem yaparım tarzında algılanması maalesef hakiki mana bu imiş gibi kabul ediliyor. Bunun mesela siyasi tarafı da var. 1908 İkinci Meşrutiyet ilan edildiğinde benim rahmetli hocamın babası askeri doktormuş. Edirne'de vazifeliymiş. Efendim işte o 24 Temmuz 1908 Meclis-i Mebusan'ın açılması. İşte o gün Edirne'de şey yapılmış. Merasimler yapılmış. O zaman her şey yatsı vaktiyle sınırlı. Yani yatsıdan sonra sessizleşiyor ortalık. Oo, patlamalar, çatlamalar, silah atmalar falan. Askeri doktor efendim çıkmış. Ne bu gürültü patırtı falan. Efendim hürriyet var, istediğimizi yaparız. Ha bir dakika bekleyin demiş. Hemen 2 dakikada üniformasını giymiş. Benim de istediğimi yapma hürriyetim var. Almış sopayı dağıtmış ortalığı.
Evet.
Şimdi hürriyeti böyle algılamak, bu bir takım siyasi ortamlarda değişiklikler oldu. Ben artık istediğimi yaparım. Yok böyle bir şey. Ve hürler, yani Ahrar Fırkası. Bu Ahrar Fırkası derken Osmanlı toplumundaki partiyi kastetmiyorum. Allah indinde ebrar olanlar var, ahrar olanlar var. Hürriyetine sahipler. Bunlar zaten irade-i ilahiyeye muhalif iş yapmayacakları için serbesttirler. Yapmazlar. Onun için serbesttirler. İnsanlara zarar verme ihtimali olanlar takyit altına, kayıt altına alınırlar. Hapis cezası nedir? Hürriyetten alıkoyma cezasıdır. Hareket hürriyetinden, yeme içme, kalkıp gezme tozma, her türlü hareket hürriyetinden mahrum bırakma cezasıdır. Hapis demek o demek. Nefsinin emirlerine hapsolan niye bunun farkına varmıyor?
Evet, yani insan her halükarda bir otoriteye diyelim, bir yüce güce boyun eğmek, yani apt olmak durumundadır her halükarda.
Evet.
Tabii. Burada mabudunun kim olduğu önemli. Yani kime apt olduğu veya kimlere apt olduğu çok önemli.
Evet.
Bu noktada insan ya bire apt olacak, bir bire Ya da kesrete, çoklara abd olacak.
Evet.
Hangisi insanın şerefine, yani ilk programda konuştuğumuz üzere halifetullah olmaya yakışır dediğimizde herhalde cevap kendiliğinden ortaya çıkacak.
Elbette bir. Bir. Çünkü öteki kesrete alt olduğumuzda kesreti teşkil eden unsurlar birbirlerine zıt olabilir. O zaman hangisini yapacak? Aynı zamanda zor bir şey bu.
Hı hı. Evet, nasıl olacak yani?
Kolay değil ki. Zor bir şey. Şimdi çok tanrılılık inancında eski Yunan mitolojisinde biliyorsunuz tanrıların bir sürü kavgaları, gürültüleri vardır. Hatta normal insan nefsinin gereği olan, hani bizim özellikle köylerimizde daha fazla rastlanan, kültür seviyesi yükseldikçe azalmış gibi gözüken, kusura bakmasınlar, çünkü azalmadı. Bu kız kaçırmalar, kadın yüzünden ya tanrılar kadın yüzünden birbirlerine giriyorlar. Zeus onları düzeltiyor, bilmem ne yapıyor filan filan. Böyle bir tanrı inancında hangisinin dediğini yapacağım diye insan şaşırır bir kere. Zor. Onun için kesreti teşkil eden unsurlara esir ve kul olmaktansa Hazreti Mevlana'nın buyurduğu gibi Rabbe kul olup o kulluğun şerefiyle, haysiyetiyle ve en önemlisi hürriyetiyle dünyada kalmak lazımdır.
İnşallah.
Çünkü dünya yaşamın, hayat çizgisinin bir safhasıdır. Biz ne yazık ki hayatı annemizden doğmak ve toprağa girmek arası zannediyoruz. Annemizden doğmadan evvel yok muydu?
Toprağa girdikten sonra yok mu olacağız? Ol emri kime verildi? Ol emriyle ne oldu? Biz olduk. Anne karnında bir hayatımız vardı. Hatta benim bir arkadaşımın çocuğu anne karnında ameliyat edilerek bir noksanı varmış. Ameliyat edildi. Ya bir hayatı vardı. Dünyada bir hayatımız var ama ahirete doğmayı bir türlü kabul edemiyoruz. Ölmek olarak, yok olmak olarak.
Hocam çok önemli bir nokta. O zaten üzerinde duracağımız konulardan bir tanesi de ölüm olacak.
Ahirete doğmaktır o. Evet. Dolayısıyla o süreç hayatın içinde esir olmamak lazımdır. Bu dünyada esir olmayanlar, hür olanlar ahirette de, yani öteki dünyada da hür olurlar.
İnşallah. Rabbimiz her birimize hakiki manada hürriyetin manasını keşfetmeyi ve yaşamayı nasip etsin diye noktalayalım. Çok teşekkür ediyorum hocam. Allah'a emanet olunuz.